Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle beraber en garip video yapacağız. Çünkü bugün bayağı bir oyuncak var elimde. Bir tanesi dünyanın bence en korkunç oyuncağı. Diğeri yasaklanmış bir oyuncak. Diğeri ilginç bir oyuncak. Diğeri garip bir oyuncak. Diğeri bu nasıl bir oyuncak diyeceğiniz oyuncaklar. Yani ben anlatırken tarif bile edemiyorum. Yani bir tarif kitabı falan olsa da etsemse yani öyle oyuncak. Yani görmediğiniz garip oyuncaklar da olacak, ilginç de olacak, güzel oyuncaklar da olacak, yasaklanmış oyuncaklar da olacak, korkunç oyuncaklar da olacak. Hepsi bir arada olacak. Bu videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ne oluyoruz lan diyeceksin. Bak demezsen yorumlara yaz. Pazartesi saat on altı sıfır sıfırda arkadaşlar yeni videomuz olacak. Yani bu pazartesi on altı sıfır sıfırda sipariş serisi. Gece üçte siparişimiz var. Bu sefer pide sipariş ediyoruz. Ramazan pidesi. Gece üçte sipariş ediyoruz. Bu seriyi biliyorsunuz on yılda bir geliyor. Onun için pazartesi tam on altı sıfır sıfırda hepinizi o videoyu bekliyorum. Aynı anda olacağız çünkü hepimiz bir anda izleyeceğiz. Ön gösterim olacak. Yani hepinizi oraya bekliyorum. Pazartesi dörtte videoda görüşürüz. Şimdi yavaş yavaş başlayacağız. Şimdi garip bir oyuncak. Çünkü ben bunu anlayamadım birader. Bu oyuncak sümük oyuncağı birader. Ben kırk beş yıl düşünsem ben böyle bir oyuncağın olduğunu bilmezdim. Bak kırk beş yıl diyorum. Bu ne birader? Sümüğü var burada. Bak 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 görüyor musun? Bu oyunun amacı ne diye sor bana. Sor bana. Bu şeye benzemiyor mu lan? Baldi vardı. Baldi öğretmen. Bak üstündeki kıyafeti bile aynı lan. Baldi de salaktı. Bu da bir tipi bakınca bir anladın mı? O mallık var biraz. İğrenç bir şey değil mi birader? Sümük oyuncağı nedir ya? Bunun amacı zar atıyorsun. Tamam mı? Zarda diyor ki iki tane çek, üç tane çek. Çekme falan. Buradan sümük çekiyorsun mesela. Tamam mı? Şimdi buradan burnu karıştırıyorsun. Recep İvedik'te vardı ya. Böyle burnu karıştırıyorsun. Böyle iğrençlik birader. Yani ne yapayım bunu? Bir lan bu nasıl bir oyuncak birader? Bak harbiden burnu karıştı. Ne lan, ne oluyor birader? Burnu karıştı. Altıma sıçtım, gözüm özü çıktı baksana. Lan bunun kafası mı çıktı? Lan beyni çıktı. Beyni de sümük gibi lan. Yeşil lan. Yeşil beyin mi olur lan? İşte bu, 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 bu buradan böyle. İşte dur. Şöyle yapalım. Şimdi oldu herhalde. Şimdi hadi be oğlum. Tövbeler olsun birader, bu ne? Lan gir. Oğlum çok kötü çıkıyor bu ya. Senin beynine sokayım ben. Böyle beyin mi olur lan? Yeşil beyin mi olur? Sümük gibi beynim var. <sighs> Bunun mantığı arkadaşlar. Burada sümükler var. Çekiyorsunuz. Şimdi göstereceğim. Burada sümükler var. Böyle bir sürü. Tamam, bunları çekiyorsun. Burada bir tanesi takılı. Bu takılıyı çekince bak, bu takılıyı çekince bunun gözü çıkıyor. Buradan da beyin fışkırıyor. Ya böyle değişik bir şey birader. Bu nedir ben anlayamadım. Siz yorumlara yazın. Hani eğlenceli olur mu? Olur da birader niye burundan sümük çıkıyor? Yani <laughs> bunun başka yöntemleri de olabilirdi. Ben sana söyleyeyim. Beyni de boş birader, görüyor musun? Bak. Bomboş beyin amına. Şimdi geldik bu oyuncağa. Bu tavuk. Bu kadar. Bu kadar değil oğlum. Ya bir sorsana ne özelliği var. Böyle bunu sıkıyorsun.
Çok garip bir şey ya. Bu oyuncağın amacı ne ben bir türlü çözemedim. Değişik deneylerde kullanılıyor. Yani böyle baktım bazı videolarda falan güldürmeye çalışıyorlar milleti ama komik değil. Baksana. Bak şimdi komik mi bak. Garip. Garip oyuncak. Garip. Hepsi şu an arkada oyuncaklar bekliyor. Bütün oyuncakları anlatacağım. Şimdi diğer oyuncağa geçelim. Yani yavaş yavaş en korkunç oyuncağa doğru gidiyoruz. Bakın. Bu yasaklanan oyuncak. Şimdi bu Recep İvedik. Recep İvedik. Şimdi bu niye yasaklandı diyorsun? Bunun arkasında pil yeri var bak. Şimdi pantolon düşüyor, yanlış anlaşılmasın. Heh. Burada üç tane pil var. Buna bastığın an müziği çalmaya başlıyor. Hani var ya Recep İvedik müziği, sen biliyorsun. İşte Recep İvedik müziği çalıyor, bir de böyle bir iki tane konuşma lan falan diyor. Ve yürümeye başlıyor böyle. Şimdi telif olmasın diye ben çalmayacağım. Telifi alınmadan yapılmış bir oyuncak. Yani Recep İvedik yapımcısından telifi alınmamış. Yani kaçak yollarla yapıldığı için şu an piyasada bulamazsın bu oyuncağı. Hatta şu an arat, bulabildin mi bulamadın. Yok. Piyasada yok birader. Onun için bu da yasaklanmış bir oyuncaktır. İnanmayan bakabilir. Şu an piyasada bu oyuncak yok. Satılmıyor yani. Agresifim. Kompleksliyim. Ama perdelerimi kaldırdım mı? Kedi gibi insanım yani. Bird. Bu oyuncak her şeyi biliyor. Bunun videosunu çekmiştim. Çok kısa bahsedeceğim. Videosunu yukarı koyarım. İzlersiniz oradan. Fullünü izlersiniz. Bu oyuncak Akinator'un oyuncak versiyonu. Aynen o şekil. Çok güzel açıkladım. Akinator var ya, Akinator. Onun oyuncağının yapılmışını düşün. Burnuna basıyorsun.
Hey selam. Ben Süper Bay Jim. Üstün güçlerimle zihnini okuyabilirim. Aklından bir şey tut. Onu bulmaya çalışacağım.
Tamam.
Bir hayvan, spor dalı, meslek, giysi ya da meyve sebze. Hangisini tahmin etmemi istersen onu seç. Bana hangisinde meydan okumak istersin? Hayvanlar, evet ya da hayır de. Görüşürüz.
Böyle evet hayır diyerek ya da bazen diyerek, yani aynı Akinator'un mantığında bu size mesela hayvanlardan, meslek grubundan, iş grubundan, meslek iş aynı şey olmuyor mu? Sporlardan, yani var bayağı. Onun için bu oyuncağın videosu yukarıda, ona da bakın. Bu benim için ilginç bir oyuncak. Harbiden bayağı bir şey biliyor yani bu oyuncak. Yani böyle minnacık boy olduğuna bakma. Türlü türlü huyu var. Lan doğru sözmüş lan. Minicik boyum var, türlü türlü huyum var. Öyle miydi o söz? Bunu bir Thor kaldırır, bir de ben kaldırırım yani. Onu ayıkayım da. Ben bununla ceviz kırıyorum bu arada arkadaşlar. Çok pis ceviz kırıyorum bununla. Tık tak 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 çivi çakıyorum filan. Thor'un çekici artık Berke'nin çekici oldu. Bak hareketleri görüyor musun bak. Hop hop. Bunu Thor bile yapamaz. Şimdi bugün benim için bazıları bak şunu söyleyeyim. Bazıları bu oyuncağı çok tatlı buluyor. Bazıları da çok korkunç buluyor. Ben korkunç bulan yandayım. Çünkü bu oyuncak beni takip ediyor. Gözleriyle. Gözleriyle takip ediyor. İnanmıyor musun? Hadi gel oyuncağa bakalım. Bak tırsmak, korkmak, kaçmak yok. Tamam. Hadi oyuncağa geçelim.
İlk önce bu Elsa'ya bir bak. Gözlerine iyi bak. Bak. Seni takip etmiyor değil mi gözleri? Etmiyor. Ama şimdi sana getireceğim diğer oyuncak gözleriyle hep sana bakacak. Yani gözlerin içine bakacak. Resmen bakacak. İnanmıyor musun? İnanmıyor musun gözlerin içine bakacağına? Bak böyle bu döndürdüğüm an gözleri sana bakacak. Sonra kamerayı alacağım, sağa gideceğim, sola gideceğim, ortada duracağım, aşağı, yukarı her şey yapacağım ve bana bakacak ya. Şok olacaksın. İyi bak yine buna. Bak sana bakmıyor değil mi? Yani gözü neredeyse oraya bakıyor. Hazır mısın oyuncağa? Değil mi? Böyle hani baktığın an lan bu oyuncaktan ne olacak diyorsun değil mi? Çok sevimli duruyor. Böyle ucu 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 yapasın geliyor ama bak. Gözleri görüyor musun aga? Gözleri görüyor musun bak. Bak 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 nasıl bakıyor bak bak. Görüyor musun? Bakın şimdi şöyle bir test yapacağız. Ben bunu arkaya koyacağım ve kamerayı sağa sola çevireceğim. Yine bakacak. Yine bakacak. Şok olacak. Nasıl bakıyor görüyor musun? Aga çok korkunç geliyor bana. Size bu sevimli mi geliyor, korkunç mu geliyor? Bana çok korkunç geliyor. Nasıl takip ediyor baksana gözleri. Ya bunu nasıl yapmışlar? Böyle gözünde değişik bir şey var. Böyle bir cam var. Ve seni gözleri takip ediyor. Yani göz yanılması oluyor aslında. Bir yanılma bu ama çok garip bir şey ya. Bak şimdi yanına Elsa'ya koyayım. Aradaki farkı anlayacaksınız. Elsa'nın gözleri iyi bak. Ne yapıyor? Karşıya bakıyor. Şimdi kameraya bakıyor. Ama şöyle yapınca karşıya bakıyor. Peki şun, şuna bak. Şuna bak. Bak takip ediyor, görüyor musun? Bak. Elsa'ya bak. Görüyor musun aga? İşte. Sizce korkunç mu sevimli mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bana çok korkunç geliyor ya. Amina siktir birader baba baba. Baba baba. Baba baba baba. Hassikome birader baksana. Amina sikto hassasın kret ya. Böyle bir şey oldu, baksana nasıl bakıyor bu. Elsa'ya bak, ona bak. Yorumlara yazın arkadaşlar. Oyuncağa gelelim arkadaşlar. Bu da muhabbet kuşu. Burada bak kafesi var. Görüyorsunuz bak kafesi var. Ama bu robot. Robot muhabbet kuşu. Şuradan kafesten çıkartalım. Bu robot muhabbet kuşumuzu kafesten çıkartıyoruz. Kendisi Iron Man gibi, Robocop gibi bir robot. Bak gördüğünüz üzere. Bunu da buradan şey yapıyoruz. Oyuncak yani. Robot dediğimiz oyuncak. Bu konuşuyor arkadaşlar bakın. Nasıl konuşuyor bak görüyor musun? Gördüğünüz üzere sevince ötüyor. Öt bakayım. Evet ötmedi. Heh, görüyor musun? Bir de bunun konuşma özelliği var. Konuş benimle. Bak görüyor musun? Çok güzel konuşabiliyor bak.
Çok tatlı. Konuş benimle. Konuş oğlum. Konuş. Ne? Anlamadım. Ne dedin bana? Demin ne dedi? Bunu biz seslendiriyoruz arkadaşlar. Yani Talking Tom gibi düşün. Bunun şu tuşuna basıyorsunuz. Ya böyle kalkı da böyle bir şey demez herhalde değil mi? Cici kuş, cici kuş, cici kuş. Gördüğünüz üzere biz seslendiriyoruz. Bu da böyle bir oyuncak. Bana çok enteresan geldi ve çok güzel geldi. Yani muhabbet kuşu robot şeklinde böyle bir oyuncak. Bir de kafesi de var. Nasıl? Ve daha çok bu tarz oyuncak videoları için, daha enteresan oyuncaklar bulmam için de like on beş bin yapın. Bu tarz videolar çekelim. Bana garip geldi yani, bu oyuncak bana çok garip geldi. Size de garip geldi mi? Korkunç geldi mi? Bana korkunç geldi. Siz de yorumlara yazarsınız. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada e, bir ay diyet yapacağım. Sıkı bir diyet yapacağım. Şu an yüz kilo falanım. Gördüğünüz gibi biraz kilo aldık. Ve bir ay sonra bir on on beş kilo vermeyi düşünüyorum. Bakalım verebilecek miyim? Anlayacak mısınız bir ay sonra? Yani Mayıs'ın, değil mi? Nisan'dayız. Nisan'da mıyız lan biz? Neredeyiz? <laughs> Bir Nisan şakası yapamadık. Şu dombul yanakları indireceğim. Hadi görüşürüz.